Hükümete geldiğimiz iki bin iki yılında bir nokta altı milyar lira olan sosyal yardım bütçesini iki bin yirmi üç yılında iki yüz elli sekiz nokta dört milyar liraya çıkarıyoruz. Sosyal yardım bütçesinin milli gelire oranı iki bin ikide yüzde sıfır nokta dört iken iki bin yirmi üç yılında bu oran yüzde bir nokta dört düzeyine yükselmiştir. Bu yükseliş yoksulluğun aslında bu yükseliş yoksulluğun sürekli olarak yükselmesini gösterir. Yoksulluğun artması ise en çok kadınları etkiler. Yani bakanın bize sunduğu bütçede sosyal yardımlarda da en iyi ülke olduğumuzu söylediği noktada en fazla yoksullaşan ülkelerden biri olduğumuzu ifade etmekte. Hazırlanan bütçenin toplumsal cinsiyete duyarlı değil, kadına şiddetin önüne geçecek, cinsiyet ayrımcılığını ve cinsiyet ayrımcılığı ile mücadele edecek ve kadın yaşam hakkının elinden alınmasını önleyecek, kadın istihdamını yaratacak hiçbir kalem yoktur. Bu da göstermektedir ki bütçe gene erkek bütçedir. Erkek devlet zihniyeti hala devam etmektedir.
Onun için eğitime, kadınlara mutlaka bütçe ayrılması gerekir. En azından kadınların iş istihdamının sağlanmasını e, istiyoruz. Onun için e, bütçenin bu şekilde yapılandırılmasını evet gerçekten istiyoruz. E, savaşa, Diyanete, bu Diyanete ayrılan bütçenin yarısının biraz yarısı dahi biz kadınlara ayrılmış olsa evet kadınlar çok çok daha rahat edecek bu ülkede. Çünkü kadınlar var, var olmaya devam edecek. Kadınlar asla göz ardı edilemez.
Bütçe görüşmelerinde in, e, hükümetin ve bu işi yapacak insanların e, bir evde en az üç kişi dört kişi yaşadığını hesap edip tek çalışan olduğunu da hesap etmesi lazım. Çünkü ülkemizde birçok e, aile bu şekilde çalışıyor. Tek çalışan, işte iki çocuk, üç çocuk, eş çalışmıyor genelde evde. Buna göre hesap edip ona göre bir bütçe ayrılması lazım.